Günaydın herkese. NCM Investment ile günlük piyasa değerlendirmesi podcast'ine hepiniz hoş geldiniz. Doğan Samet Akdağ ben. Günlük bültende öne çıkardığımız başlıkları ve piyasadaki gelişmeleri takip ediyoruz hep beraber. Küresel piyasalara baktığımızda buradaki risk iştahının bir miktar azaldığını görüyoruz. Burada son seanslarda, özellikle haftanın ilk seansında teknoloji şirketleri öncülüğünde satışların devam ettiğini görüyoruz. Baktığımızda özellikle Oracle ve benzeri şirketler, yani AI temasıyla hareket eden ama AI yatırımlarının ne zaman kâra dönüşeceği, önümüzdeki süreç içerisinde bu yatırımların geri dönüşünün ne miktarda ve ne süre içerisinde geri alınacağı hususundaki endişeler bu hisseleri ve tamamen sektörü etkilemeye devam ediyor. Nvidia diğer taraftan pozitif ayrışsa bile genel anlamda piyasanın negatif satışlarla geçtiğini söyleyebiliriz. Burada genel endekslerde ağırlığı yüksek olan şirketler olduğu için de endekslerin de aşağı çekildiğini görüyoruz. Tabii çok sert düşüşlerden söz etmek mümkün değil. S&P'de binde 10 kadar, Nasdaq'ta yine binde 20 kadar satışlar gözlemledik. Geleneksel şirketlerin biraz daha dönüşümsel şirketlerin ağırlıklı olduğu Dow Jones'ta pozitif ayrışma devam ediyor bu ana endekslere nazaran diyebiliriz. Bu hafta özelinde Kasım ayı enflasyon verileri önemli olacak. Önümüzdeki dönemde faiz indirim sürecine ilişkin burada beklentileri ne yönde şekillendirebilir? Bunları takip etmeye çalışacağız. Genel anlamda piyasayı şu an için çok etkileyecek herhangi bir veri akışının olmadığını söyleyebiliriz. Sakin ve dengelenme aşamasında olan piyasalarla karşı karşıyayız. Yıl sonuna doğru çok sert geri çekilmeler ya da yukarı yönlü sert ataklar beklemediğimizi, bu minvalde daha paralel yukarı yönlü bir yıl sonuna doğru gittiğimizi düşünüyorum. Burada S&P'nin belki 7000 seviyesi üzerinde tekrardan rekorla yılı kapatma ihtimali kuvvetli olabilir. Aşağıda satışların biraz daha derinleşmesi durumunda ki bu derinleşme daha çok tekrardan yarı iletken çip sektörü öncülüğünde gelecektir. 6500 civarı S&P'de dip seviyesi olarak görüldüğünü söyleyebilirim. İç tarafa geldiğimizde küresel taraftan pozitif anlamda ayrıştığımızı görüyorum. Bir önceki seansta %1.30 kadar yükseliş gerçekleştirdik. Bakıldığında aslında 5 Aralık'tan itibaren güzel bir yükseliş serisi başlatmış gözüküyoruz ama burada negatif olarak sayılabilecek bir husus hacimin şu an için bu yükselişi pek de desteklemediği yönünde. Yani katılımcıların, özellikle yurt içi katılımcıların bu yükselişte çok etkin rol almadığını söyleyebiliriz. Yani buradaki yükselişe henüz tam olarak inanıldığını söylemek güç ama yine de endeksin yukarı yönlü devam etmesi olumlu. 11.150-11.250 bandı üzerinde kaldığımız sürece de dediğimiz gibi aslında burada zirve seviyelerinin tekrardan test edilme ve bu seviyelerin geçilmesini beklediğimizi söyleyebilirim. Burada zirve seviyemize yaklaşık 1.3 kadarlık bir %1.3 kadarlık bir yükseliş kaldı ki bu seviyenin aslında alınan ivmeyle beraber aşılma ihtimali kuvvetle muhtemel diyebiliriz. Bakıldığında vadeli tarafta şu an için piyasalarda Asya tarafında satışların devam ettiğini görüyoruz. Özellikle bir önceki seansta başlayan teknoloji hisselerindeki satışın Japonya öncülüğünde Kospi geliyor sonrasında. Burada da satışlarla devam ettiğini görüyoruz. Aynı şekilde ABD vadelilerde negatif seyrediyor. Dünkü yükselişin ardından küresel piyasalardaki bu negatiflikle beraber biz de açılışın bir miktar negatif olma olasılığı olabilir. O durumda ise burada satışların 11.350 bandı üzerinde kalması seans içerisinde yukarı yönlü hareketin devamı için ilk takip edeceğimiz nokta. 11.350'nin aşağı kırılması durumunda 11.250 burada takip edeceğimiz seviye. Yukarı yönlü baktığımızda 11.536 ve 11.605 seviyeleri teknik olarak takip ettiğimiz direnç seviyeleri arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. NCM Investment avantajları, günlük hisse beklentilerimiz ve piyasalara dair görüşlerimizden yararlanabilmek için bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayınız. Herkese iyi seanslar diliyorum. Hoşça kalın.